Haberin merkezinden, A T V Haber Merkezi'nden iyi akşamlar. Dünyanın neredeyse savaş pozisyonu aldığı koronavirüs başlığında günün en önemli, en kritik sesi Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın yaptığı son dakika koronavirüs açıklaması. Bakan Koca bazı kesimlerde, özellikle de sosyal medyada dillendirilen Türkiye'de geldi, geliyor, var ama açıklanmıyor gibi pek çok iddiaya yanıt verdi. Ülkemizde henüz tespit edilmiş bir koronavirüs vakası yok ama olma ihtimali çok çok yüksek dedi. Cümle çok önemli. Aynı başlıkta bir cümle daha kurdu Bakan Koca. Bu kez virüsün Türkiye'de de görülmesi durumunda okulların tatil edilip edilmeyeceği sorusuna cevap verdi. Konuyu Milli Eğitim Bakanı ile görüşeceklerini, kararı ondan sonra alacaklarını açıklayacaklarını söyledi. Önce kısacık virüs Türkiye'ye geldi iddialarına verdiği yanıtı dinleyelim bakalım. Ardından devam edeceğiz detaylarla.
Bu salgın şu anda Türkiye'de olma ihtimali çok yüksek ve şu an sadece şunu söyleyebiliriz. Bu virüs tespit edilebilmiş değil.